Pull komutunu incelemeye devam ediyoruz. Şimdi döndürme ile ilgili birkaç özellikten daha bahsedeceğiz. Nasıl yapıyorduk? Öncelikle bir eksen çiziyorduk. Daha sonra bir profil oluşturuyorduk. Şöyle bir profil benim için yeterli olacak. Geldim yine pull komutuma girdim. Bu yüzeyimi seçtim. Alta basarak şu çizgimi seçtim. Ve dolayısıyla bunu eksen olarak atamış oldum. Şöyle katılama işlemimizi yapalım. Şöyle biraz çevirelim. Enter dedim. Bu şekilde oluşturdum. Daha sonra eğer bunu düzenlemek isterseniz yine aynı şekilde geldim şu yüzeyi seçtim. Alt dedim, şu yüzeyi seçtim. Bunun bir döndürme işlemi olduğunu ve döndürme işlemine göre ölçü vereceğimi belirtmek için. Daha sonra geldim cetvel dedim ve bakın ölçümü dairesi olarak veriyorum şu an. Eğer bu ekseni belirtmeseydim standart ekstrüzyondaki gibi ölçü vermeye çalışacaktı ve hata olacaktı. Geldim şu yüzeyi tıkladım. Aradaki açı iki yüz altmış derece diyor. Ben bunu yüz yirmi yaptım. Geri aldım işlemimi tekrar. Şimdi bir diğer özellikten bahsedeceğim. O da döndürme seçeneklerindeki Helozon döndür seçeneği. Geldim. Buradan Helozon döndür dedim. Ve bana üç tane bilgi soruyor. Birincisi yüksekliği ne kadar olacak? İkincisi iki eklem arası uzaklık ne kadar olacak? Yani adım. Üçüncüsü de koniklik açısı ne kadar olacak? Ben bir açı vermeyeyim. Hatta şu adımı da vermeden beş milimetre olarak bırakayım yani. Şöyle direkt yukarıya doğru çekiyorum ve gördüğünüz gibi helezonumu oluşturmuş oluyorum. Bunu dilerseniz ölçülü de yapabilirsiniz. Ben direkt fareyle yapmayı tercih ettim. Burada yine sağ sarmal veya sol sarmal olarak seçebilirsiniz. Bunu kaldırdığınızda sol sarmal olarak büyüyecektir. Şöyle geldim, geri aldım. Şöyle Helozon döndürden de çıkalım. Bu şekilde döndürme ile katlama işlemini de görmüş olduk.